Yani Kur'an-ı Kerim'i de buna katabiliriz belki.
Evet.
Çünkü içerisinde ondan sonra başta ondan sonra lafzayı celal, yani Allah lafzı olmakla birlikte veya Kur'an'dan ayetlerin çeşitli ondan sonra diyelim ki dini metinlerin olduğu bir kitapları ne yapmak lazım? Aslında biz eskiden şöyle diyeyim, geri dönüşümler vesaire olmayınca derdik ki işte bunu yakın veya toprağa gömün derdik. Düşünün ki bunun kağıt veya geri dönüşümü işte yeniden kağıt olabilmesi için, hamur olabilmesi için ilgili fabrikalara gönderilmesi konusunda açıkçası herhangi bir saygısızlık ve hürmetsizlik kastı olmaksızın tamamen muhafazalı bir poşette, bir çantada, bir ondan sonra diyelim ki kartonda ne yapmalıyız?
Evet.
Onu geri dönüşüm kutularına tefsir de olsa, hadis de olsa, hatta Kur'an-ı Kerimlerde olsa göndermemizde dini açıdan bir mahsur yoktur. Tabii onun çöplere atılıp da ayak altında ondan sonra çeşitli saygısızlığa vesaire de fırsat vermeme koşuluyla tabii ki.
Teşekkür ediyoruz.